Lefter T V'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için Yok Maalesef adlı Twitter hesabından yazılmış bir hikayenin seslendirmesini yapacağız. Hikayenin sonunu gelmesini istemeyeceksiniz çünkü çok eğlenceli. Şimdi geriye yaslanın ve hikayeyi dinlemeye başlayın. Size tavukdöner tutkum yüzünden arkadaşımın yuvasını yıkma hikayemi anlatayım mı? Tavukdöner diye tutkum olur diyen derhal burayı terk etsin. Bu profilde tavukdöneri laf ettirmem peşin söylüyorum. Neyse, haydi zamanınıza neşe katayım. Başlıyorum. Ülke olarak tavukdöner kavramıyla yeni yeni tanıştığımız zamanlar. Halk coşkulu. Henüz tavukdöner özenti kitlelerce aşağılanmaya başlanmamış. Tavukdöner şimdikinin aksine bir fukaralık ikonu değil, marjinallik göstergesiydi o zaman. Orta Doğulu et dönere bir isyandı elitler arasında. doksanlı yıllar alışverişe çıkmışız ailecek. Bir kalabalık var, gittik nedir falan diye. Bir baktıysak ateşte ağır ağır dönüyor sarışınım. Galiba Mudurnu Piliç ilk kez tavukdöner uygulamasını hayata geçirmişti. O manzara hala gözümün önünde gitmiyor. Kuyruk olmuştu insanlar. Tavuk döneri görür görmez gıı diye sesler çıkarıp gözlerimi anneme diktim. Bu çocuk dilinde yapamayacağım kepazelik yok anlamına geliyor. Şimdi annelerin lüks tüketime karşı verdiği savaş zaten bilinen bir şey. Fakat benimki sağ olsun lüks olmayana da aynı nefreti besliyor. yedi senedir aynı numarayı kullanıyorum. Annem hala ezberlemedi ama herhangi bir satın alma durumunda kafadan integral hesabı yapabiliyor. Velhasıl ben daha istiyorum bile diyemeden hesabı yapıp yazık şunun parasıyla bütün tavuk alır üç çeşit yemek yaparsını yapıştırdı geçti. Tutku diyorduk. Tutkusunu aklının önünde tutan insandan korkacaksın. Sevdası mantığından önce gelen insanın yapabileceklerinin sınırı yoktur. Annemin açtığı yaranın üstünden seneler geçmiş, tavukdöner sevdam katlanmış, gurmesi olmuşum, müdavimi olduğum mekan falan var böyle. Bendeki havayı görmen lazım. Giriyorum. Oo abim hoş geldin. Yap hemen abimin domatessiz bol turşulusunu diyor adam. Şekle bakar mısın? Dükkanın duvarında tavukdöner yerken fotoğrafım vardı. Dostlarımız köşesinde. Şaka değil. Yesem para vermeden çıkıp gitsem nereye demez kimse. Neyse, güzel bir arkadaş grubumuz var o dönem. Gamın kederin kapımızdan geçmediği yıllar. En büyük sıkıntımız Counter'da elimize verilmesi. Okuldan çıkıp batak atıyoruz. Sabahlara kadar Counter oynuyoruz. Litrelik Marmara içip olmayan aşk acıları çekiyoruz. İt gibi yaşıyoruz.
Her arkadaş grubunda bir tane sürekli ilişkisiyle gündemde olan bir tip olur. Bitmez o yavşağın sıkıntısı hiç. Herkes çeker o ilişkinin kahrını. Bu tipler en az iki kere sözlenip yüzük atmış olur. Her ilişkisi ciddidir. Sürekli dağı taşı kıskanıp telefonda kavga eder. Bildiniz değil mi? Bizde de Sarı Sezgin vardı. Dört senedir bir kızla birlikteler, artık aileler tanışmış. Kız çeyizi tamamlamaya çalışıyor, yakında evlenecekler falan neyse. Sarı bir gün geldi. Aga dedi, Büşra'yla çok kötüyüz. Yüzükleri atma noktasına geldik. Dedim çok şaşkınım kardeşim. Ne oldu, hayırdır? Şimdi tam hatırlamıyorum ama otursan ip sallanmaz bir sebep, saçma sapan, yok Melih varmış da çıldırmışmış da çocuğu döveyim deyince kızmış falan. Neyse dedim Sezgincim, istersen bir de biz konuşalım Büşra'yla. Sizleri bir araya getirelim. Öyle ha deyince ilişki bitmez. Çözelim bu işi. Meğer onu bekliyormuş yavşak. Abi zaten seni dinler Büşra. Sen bir konuşsan aslında ikna olur. Kuzenleri kafasını çok bulandırıyor kızın dedi. Çıkardım benim elli bir onu, S M S attım Büşra'ya. yüz altmış karakteri geçmemeye çalışıyorum. İşte arkadaşım M R B Sezgin'le konuştuk. Çok üzgün, konuşmamız lazım falan yazdım. Neyse gittik, biz buluştuk Büşra'yla. Şişko kuzenler de geldi tabi. Zangoç gibi dikiliyorlar. Hepsi car car bir şeyler anlatıyor. Kıskanç ayılar. Dedim ki bakın bu böyle olmaz. Sizi bir araya getirelim. Biz de oturalım konuşalım. Bu yuva dağılmasın. Kız gönüllü de kuzenler susmuyor. Alttan girdim, üstten çıktım, ikna ettim. Zaten ben müzakere adamıyım. Oturayım on dakika konuşayım, karşımdakini patates olduğuna ikna ederim. Dedim ben sizi alacağım buluşma günü. Tamam dediler. Çağırdım Sarı'yı. Dedim kardeş çözüyoruz meseleyi. Hiç sıkıntı yapma. Sevindi yavşak. Abi nerede buluşacağız dedi. Sarı dedim. Şöyle hürmet göreceğimiz, ağırlığımızın olduğu bir yer olsun. Gel dedim. Biz benim tavuk dönerciye gidelim. Aa evet abi çok iyi fikir. Atalay abi de bizden. Gelir babacan bir konuşma yapar, iyi olur dedi. Sezgin nasıl büyük bir mal anladınız değil mi? Tavuk dönerciden himmet bekleyen mallar olarak gittik Atalay abiye. Dedik abilerin abisi böyleyken böyle. Hayırlı bir işe aracı olacaksın. Yahu dedi ne demek, gelir iki laf ederiz biz de. Yuva kurtarıyoruz, bunun sevabı yeter. Bizim kızlar da mekanı şöyle bir romantik yapar dedi. Romantizm dilendiğimiz kızlardan biri turşu domates kesiyor, öbürleri çek bir yarım yeşilliksiz bol mayonezli diye bağırıyor. Romantizmin şekli bu. Maksimum yapacakları romantizmi söylüyorum. Porsiyon tavuk dönerin üstüne domates kabuğundan gül yapmak. Öleceğim. Neyse aldım bunları getirdim Atalay dönere. Bunların bir yüzü ekşidi. Dedim tavuk sevmez misiniz? Ik mık ettiler. Renk vermiyorlar hiç.
İçeri girdik. Atalay ipnesi hemen "Oo hoş geldiniz gençler. Buyurun sizin köşeye geçin" dedi. Bildiğin aynı masaların az daha dipte olanı. Sarı zaten masada bekliyor. Hemen plastik bardakta limonatalarımız geldi. Siz konuşun ben hazırlıyorum yemeklerinizi dedi Atalay. Oturduk, ben başladım hayat ahkam kesmeye ama nasıl olgun olgun anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, işte yapmak zordur, yıkmak kolaydır. Bir apartmanı diyorum bir senede zor yaparsın, bir dozer gelir bir günde yıkar falan. Nasıl anlamsız, nasıl boş muhabbetler. Allah'ım öleceğim. Siz diyorum bu yola ilk fırtınada savrulmak için mi çıktınız? Nerede kaldı verdiğiniz sözler böyle? Üçüncü sınıf dizi replikleri ama etkileniyorlar. Haftada on yedi tane yerli dizi takip eden kitleye böyle konuşacaksın. Kuzişler falan net yumuşadı öptüğümün kezbanları. O ara işte anlatırken anlatırken lafı biraz fazla uzatıp konuyu Sarı'nın geçmişine getirdim. Tam herkes yumuşamışken ya bu çocuk bu ilişki uğruna nelerden vazgeçti, neleri geride bıraktı bunu düşün dememle kızın yüzü bir karıştı anlatamam. Evet biliyorum orospuları bıraktı, serserili bıraktı, şimdi de onları özlüyor değil mi diye bir coştu. Ha dedim, güzel zıçtık. Sırf kuzişlerin lafları var ya, yeminle işlemişler kızı, öptüğümün kıskançları. Kontrolü tamamen yitirdim. Yumuşatmaya çalıştıkça daha da yükseliyor. Ben çırpınıyorum, Sarı alttan dürtüp duruyor. Kuzişler şimdi sıçtın küçük sincap der gibi pis pis gülümsüyor. Gerildim. Savaşı kaybediyoruz. O ara hiç konuşmayan erkek kuzen de biz kızımızı yolda mı bulduk kardeş? İt kopuk masasına meze değil bizim kıymetlimiz diye daldı mı lafa? Ben hayatımda bu kadar varoşluğu, bu kadar ucuzluğu bir arada görmedim. Elitlik yetmezliğinden öleceğim. Nasıl laflar, nasıl muhabbetler. Iy! Sarı o lafa yükselecek gibi oldu, tuttum bacağından. Kardeş, hepimizin bir ağırlığı, bir şekli var falan diyorum. Ama sakin böyle, gülümseyerek. Tam o ara kuzenlerden biri böyle pis bir gülümsemeyle ay sizin ağırlığınızdan ne olacak? Ezik gibi tavuk dönerciye getirdiniz demesin mi? Ölüm sessizliği nedir bilir misiniz? Ben bilmem ama galiba o yaşadığımız ölüm sessizliğiydi. Zaman bir durur gibi oldu, çıt çıkmadı. Sarı direkt lütfen sakin ol anlamında elini omzuma attı. Dudağım titriyor, ana bacı yapmışlar gibiyim. Gözler bende ve Atalay'da. Yüzümdeki gülümseme dişleri sıkma halini aldı. Atalay'la göz göze geldim. Baktım o da çok kötü. Böyle eli yüzü birbirine karışmış kıpkırmızı. Benim zaten küçük tansiyonum yirmi. Tavuk dönercime yani mabedime dil uzatılmış. Sezgin üzüntüden ölecek. Büşram, aşkım, yapma, yıkma yuvamızı falan diye yalvarıyor.
Ben nesi varmış lan tavuk dönercinin diye bir yükseldim ama nasıl titriyorum sinirden. Mis gibi döner diye bağırıyorum kızlara. Siz diyorum bir insanın ekmek teknesine dil uzatacak kadar ucuzsunuz. Sizinle yuva kurmak bu çocuğun yapacağı en büyük hata olur zaten. Sezgin abi ne diyorsun diyor. Sus seni de sevmeyeyim şimdi diye kuduruyorum. Kızlar aa falan diyor. Kes başlarım A'na da B'ne de diyorum. Aynısı arkadaşlarıma yamuk yapılınca da oluyor bak. Bana yapılsa koy ver diyeceğim şey sevdiğim birine yapılınca kuduz köpeğe dönüşüyorum. Atalay abinin gözleri dolmuş konuş be der gibi bakıyor. Sezgin ayvayı yedik der gibi bakıyor. Büşra ve kuzişler mal mal bakıyor. Coştukça coştum. En son erkek kuzen birader düzgün konuş biz paşa çocuğuyuz falan diyecek oldu. Zaten tabanca gibi dolmuş Atalay oradan lan diye bir delirdi. Deminden beri duygusal yüklemesi yaptığım Atalay iplerinden boşaldı. Siz kimsiniz, kime şekil yapıyorsunuz diye yıkıyor ortalığı. Sezgin artık buyurun cenaze namazına moduna aldı kendini, çekildi kenara, felaketini izliyor. Tavuk döner uğruna şeref mücadelesi veriyoruz artık. Tam o ara yan masadan üç tane lavuk ne ayaksınız lan diye üstümüze yürümesin mi? Size ne oluyor lan derken Büşra, Aytek abi yapmayın demesin mi? Meğer bu kaltaklar işler ters giderse bizi dövdürmek için mahalleden abilerini getirmesinler mi? Abiler de olaya dahil olmasın mı? Vay sen kime şekil yapıyorsun? Yok biz şuranın çocuğuyuz. Vay şöyle sileriz, böyle yakarız derken arbedede tavukdöner sen yere bir devril. Ne oluyor dememize kalmadan sen Atalay'ın romantik kızları atlayıp kuzişlerin saçlara yapışma. Atalay turşu kavanozunu çocuğun kafaya geçirme. Esnaf da olayı görüp gelme. Tuhafiyecisi, internet kafecisi bir olup yuvasını kurtarmak için çağırdığımız insanlara pataküte dal mı? on metrekare dükkanda yirmi kişi o ona vuruyor, beriki ötekinin saçını çekiyor, turşular, yeşillikler fırlatılıyor, bildiğin meydan muharebesi. Bir ara baktım dönerci kızlardan biri Büşra'nın saçına yapışmış, Sezgin de ağlayarak sözlüsünü bacaklarından tutup geri çekmeye çalışıyor. Ben sizin aranızı yapacağım merak etmeyin diye diye bir araya getirdiğim insanları kudurtup kudurtup birbirine kırdırdım resmen. Neyse olay sokağa taştı, polis geldi, iki grubu birbirinden ayırdı. Atalay abinin dükkan yerle bir olmuş, her yer turşu, domates, yeşillik falan. Neyse yatıştık biraz. Baktım Sezgin oturmuş ağlıyor bir köşede. Dedim sus başlamayayım seni de dalağına. Abi dedi kızımız olacaktı. Ebesini sevdiğim malı.
O ara Atalay geldi, dedi ki siz de sektirin gidin, bir daha da mekanıma gelmeyin. Dedim Atalay abi aşk olsun, biz öyle insanlar mıyız? Sezgin bir daha senle yola çıkarsan beni de silksinler abi dedi. Dedim seni zaten silksinler Sezgin. Aramız bozuldu, bir daha görüşmedik Sezgin'le. Büşra Kezban'ı iki, Sezgin Malı beş ay sonra başka insanlarla evlendi. Atalay'dan ise haberim yok. Lefter T V izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza halen abone olmadıysanız lütfen abone olmayı daha fazla ihmal etmeyin. Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.